Merhaba, bugün sizlere Domingo Yayınlarından İnsan Vücudu Tiyatrosu adlı kitabı tanıtmak istiyorum. Bu kitap çocukların gerçekten çok faydalanabileceği, çok beğeneceği, çok yararlı bir kitap. 233 sayfa. Kitabın içerisinde ilk baştan başlayarak, kemiklerden başlayarak komik bir dille çocuklara organlarımızı, kaslarımızı, damarlarımızı, damarlarımızın içinde neler var, ne nasıl oluşuyor, hastalıklar nasıl oluşuyor, nasıl iyileşiyoruz, nasıl doğuyoruz, beynimiz nasıl, duyularımız nasıl, duyularımız nelerdir, bunları çok ama çok güzel bir dille anlatıyor. Çocuklarınızın çok beğeneceğini düşünüyorum. Normalde fiyatı 38 lira ama indirimlerden özellikle Amazon'dan takip ederseniz Amazon'da ve Trendyol'da çok büyük indirimler oluyor. Yaklaşık 25 liraya kadar alabilirsiniz. Kaliteli bir kapağı ve cildi var. Parlak, kağıt kalitesi de çok güzel. Bütün çocukların kütüphanesinde olması gereken bir kitap. Annesi okursa 7 yaş itibariyle çocuk da katılarak birlikte okuma yapabilirler ya da daha küçük çocuklara vücudun belli bölümlerini de gösterebilirsiniz. Aslında bizim gibi yetişkinler için de vücudumuz hakkında bilmediğimiz birçok şeyi öğretiyor. Hem de çok eğlenceli bir dille. Herkese tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.